Kulübe süperdi ha.
Kulübeyi de.
Tam burası.
O araba nerede ama aşağıdaki?
Aşağı indi ya. Hızlıydı baya. Ananın.
Adam öldü am.
İn.
Arabayı normal park et. Vurdum.
Git.
Bu çimende. Vur öldür onu. Adamı geldi.
Başkası baskına geldi. Ben,
Hayırdır lan bizim adamımıza?
ben göremiyorum adamı lan.
Gidelim mi ki?
Oğlum baskına gitti ya. Gitme gitme.
Burada burada.
Tam gö- aşağı düşüyordum. Aşağıda adam var.
Bir, bom bir bomba sallayacağım.
Şuraya salla işte aşağı. Lan biz götü kollayak ha. Oğlum çok gittin ya. Bak gaza geliyorsun.
Gel.
Lan. Oğlum bak bir daha var ha adam. Ben de attım.
Gireyim mi?
Bir amına koyayım.
Lan buradaymış. Ben sen sıkıyorsun sanıyorum. Çık çık. Canaz kaldı. Ben sen sıkıyorsun sandım.
Lan yok oğlum. Ben arkandaydım.
Adam adam bana tutturamadı çünkü.
İçeride bile değildim. Bomba çekti.